Teravihlerimizi kılıyoruz. Nerede hızlı kıldıran var diye aramıyoruz. Hırsızın en kötüsü namazdan çalandır. Namazdan çalan da horozun yem topladığı gibi alnını yere koymasıyla kaldırması neredeyse bir olan benzetmesini yapıyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Namazdan çalan böyle şu kadar rekat kılacağım, mutlaka onu tamamlayacağım. Dolayısıyla ne okuduğum belli, ne söylediğim belli, ne secdem belli, ne rükûm belli. Böyle bir namaz şekli yok kıymetli kardeşlerim. Böyle bir namaz şekli yok. Teravihlerimizi gücümüz yettiği kadar kılıyoruz. Bununla birlikte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tesahharu fe inne fis-sahuri bereke. Sahura kalkın buyuruyor. Sahurda bereket vardır. Sahura kalkın, sahurda bereket vardır. Çalışan, sabah sabit mesaisi olan, iş yeri olan, memuriyeti olan, işte bir yerde çalışan kardeşlerimiz şöyle yapabiliyorlar. Onu yapmamalarını acizane tavsiye ediyorum. Akşam işte 1'de 2'de geç saatlerde 12.30 1'de birkaç lokma bir şey yiyip sonra sabah 8'de kalkar işe giderim diyorlar. Hadi sahuru boş ver ama sabah namazı gitti. Kıymetli kardeşim, aman bunu yapma. Rak'atel fecri hayrun minet dünya ve ma fiha. Sabahın iki rekatı dünya ve içindeki her şeyden hayırlıdır. Dolayısıyla sabahleyin o iki rekatı kaçırdıysan, sünnetini kastediyor, ardında farzı da var iki rekat. Sabahın farzını, sünnetini kaçırdıysan, akşama kadar euro yığsan, sabaha kadar dolar biriktirsen, altınları koyacak yer bulamasan, Allah bununla ilgilenmiyor. Allah kağıtla, Allah parayla, Allah dolarla, euroyla, Allah Celle Celaluhu efendim dünyalık olanlarla ilgilenmiyor. Dolayısıyla planlamalarımızı yaparken mutlaka namazlarımızı eda edecek şekilde planlayalım.